Isparta'da yetişen tarım ürünlerinin artırılması noktasında Tarım ve Orman İl Müdürlüğü önemli projeler üretiyor. O projelerin başında ise tarım arazilerinin etkin kullanımı geliyor. Boş tarım arazilerinde tarımsal üretimin artırılması için arazi sahipleriyle işbirliği yapılıyor. Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan hibe destekleri alınıyor. Bu destekler sayesinde Isparta'ya ayçiçek, aspir, çörek otu, mercimek ve barbunya gibi ürünler ekiliyor. Ekim ve işleme maliyetleri yüzde yirmi beş oranında tarla sahibi, yüzde yetmiş beş oranında ise İl Müdürlüğü'nün bakanlıktan aldığı desteklerle karşılanıyor. Tarım ve Orman İl Müdürü Mehmet Tuğrul, proje kapsamında Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan beş milyon yedi yüz altmış bin liralık destek alındığını söyledi.
iki bin yirmi dört yılında e, normal rutin, rutin işlerimizin e, haricinde işte hayvansal desteklerimiz var, bitkisel üretim desteklerimiz var, doğrudan desteklerimiz var, e, işte üretim desteklerimiz var, e, işte hayvancılıkla ilgili ari işletme desteklerimiz, bunlar bizim rutin işlerimiz. Bunların dışında da e, ek olarak bakanlığa sunduğumuz projeler karşılığı paralar almaktayız. Bunlarla da ilimize hizmet etmekteyiz. Bunlardan başta tarım arazilerinin kullan, etkin kullanımı ile ilgili kullanılmayan araziler, işte ekonomik olarak kullanamadığımız arazilerde vatandaşımızı ekip dikmeye teşvik etmek amacıyla bakanlığımız tarafından ayçiçekte, nohutta, aspir, çörek otu, mercimek ve barbunya'da toplam beş milyon yedi yüz altmış bin lira Tarım Bakanlığımız tarafından bir destek aldık. yüzde yirmi beşi vatandaşımız karşıladı, yüzde yetmiş beşini biz bakanlık olarak biz verdik.
Sütçüler ilçesinde zeytinciliğin yeniden aktif hale getirilmesi için çalışma başlattıklarını belirten İl Müdürü Tuğrul, ilçede vatandaşlarımıza zeytin fidanları dağıttık dedi.
Sütçüler bölgemizde zeytinciliği tekrar eski haline getirmek, bazı bölgelerde tarihi akış içerisinde baktığımızda zeytin alanlarının olduğunu, bunların tekrar eski haline getirmek amacıyla da bir proje geliştirdik. Zeytin fidanı dağıttık. Bunun için de Tarım Bakanlığı'nın bütçesinden dokuz yüz bin, yüzde yirmi beşte vatandaş katkısıyla beraber işte bir milyon yüz elli bin lira civarında bir katkıyla da zeytin projemiz oldu.